Herkesle konuştum Şamir. İsrail'de bütün kapıları kapattılar sana.
Kapattılarsa kırıp girerim.
Türkiye'yi terk etmezsen İsrail seni yok sayacak. Arkanda durmayacak. Operasyonlarını desteklemeyecek. Yakalanırsan hain ilan edecek.
Ben Guantanamo'dayken İsrail neredeydi? O gerizekalılara söyle. Onlar böyle yapmaya devam ettiği müddetçe İsrail için ölecek adam kalmayacak.
Şamir biraz gel, dinlen, tatil yap. Ondan sonra tekrar bakarız.
Ben bu görevi Tanrı'dan aldım. İsrail devletinden değil. Tanrı eğer tatil yapmamı isterse beni cennetine alır. Tel Aviv'e yollamaz.
İstihbaratla konuştum. Hiç ipucu yok. Suriyelinin sınır dışına çıktığını söylüyorlar.
Bıkmadılar mı aynı şeyi söylemekten? Kafalarını kaldırıp etrafa bir baksalar her taraf ipucu.
E varsa ipucu, niye bizi burada tutuyorsun?
Size bakıyorum. Ben ortalıklarda yokken bir şey değişmiş mi diye. Değişmemiş. Neyse. Hadi düşün peşime.
Abi bu adamın ipiyle kuyuya inilmez. Başımıza bela.
Hangi kuyuya inerse biz de peşinden ineceğiz. Başıboş bırakamayız. Arayın Memati'yi, o da gelsin.
Abi niye kızıyorsun anlamıyorum.
Ne demek niye kızıyorsun lan? Paldır küldür ölüme gidiyorsun.
Abi bunu bana sen mi söylüyorsun? Ömrün böyle geçmiş.
Benim ne anam ne bacım vardı Pusat Efendi. Olsaydı elime bırak silahı, tesbih bile almazdım.
Niye abi? Evlendin, çocuğun oldu, bıraktın mı silahı tespihi?
Bırakmadım, görüyorsun halimi. Mamoş'un mezarına bile gidemiyorum.
Söyle Cahit. Tamam, yoldan ararım.
Sen varsın diye gittim.
Nereye gittin?
Ölmeye. Nasılsa ben ölsem de arkamdan bacıma anama bakacak biri var.
Allah ferman geliyor.
Ne olmuş geliyorsa?
Abi çocuğa yalan söyledik sizin yüzünüzden babası öldü diye. Vallahi çok kızmıştı. Telefonda bile demediğini bırakmadı.
Hadi gözün aydın. Baban yaşıyor.
Abi, ayıp ediyorsunuz.
Ediyoruz. Ne yapacaksın oğlum? Hadi hadi düş önüme. Hadi.
Herkes beni iyice dinlesin lan. Kimse oturduğu yerden kalkmayacak. Üçünüz dışarı. Sen de dışarı. Sen de çık. Siz ikiniz duvarın dibine. Sallanma. İkiniz duvarın dibine. Geç. Sen duvarın dibine. Siz dışarı. Evet, okeyciler. Sen dışarı. Sen de dışarı. Siz ikiniz duvarın dibine.
Suriyeli kahvede okey mi oynuyor? Bekle.
Sıraya geç. Ha. Şimdi Azrail'iniz geldi. Can alma zamanı. Ama sizin Azrail'iniz Suriyeli'nin peşinde. Dön bakayım arkanı. Hı. Suriyeli nerede?
Bilmiyorum abi.
Dön. Dön lan.
Ne yapıyor bu?
Suriyeli nerede?
Bilmiyorum abi.
Dön. Dön. Aç. Bu sırtındaki ip izi ne lan?
Abi ben ameleyim. Nereden bileyim? Örgütle mörgütle işim yok.
Dur.
Abi vallahi ameleyim. Eşya taşıyorum.
Aç avucunu bakayım.
Ne olmuş? Bu amele de bunun ya kardeşi dağda, ya emmi oğlu, ya da hısımı akrabası. Hiçbir şey olmasa her gün işkence çekip sürüneceğine bu ölsün kurtulsun.
Yeter.
Kurunun yanında yaş da yanar.
Yanmayacak. Benim olduğum yerde kurunun yanında yaş yanmayacak.
Sen o yaşlar kuruyunca görürsün. Ben de senin gibiydim. Sonradan böyle oldum.
Bizim meselemiz Suriyeliyle değil mi? El alemden ne istiyorsun?
E nasıl bulacaksın başka türlü?
Nasıl bulacaksan bulacağım. Bu insanların günahı ne?
Peki Suriyelinin öldürdüğü masumların günahı ne? Ne olmuş şurada 5 kişi daha ölse? Bu ciğersizlerden illaki biri biliyor. Bunlar bilmese bir tanıdıkları biliyor. Neyse.
Hadi dağılın.
Ne oldu usta?
Her tarafı arayacaksınız. Suriyeli'yi bulana kadar Kara'nın öldürdüğü her adamı siz öldürdünüz sayarım.
Hiç bana bakma Abdülhey. Ben sıramı savdım. Ayrıca haklı. Bir Suriyeli'yi bulamadınız. Allah Allah.